Koptu, neden koptu?
Şu anda net ve anlaşılır duyuyor musunuz?
Ben şu an duyuyorum. Demin koptu ama bir internette mi sıkıntı oldu? Ne oldu? Ha, buyurun.
Bir saniye.
Tamam.
Tamam. Tekrar merhaba Rasim Bey. Biraz önce bağlantımız koptu.
Evet.
Teşekkür ederim bu davetimi kabul ettiğiniz için. Gene başarılı kursiyerlerimden veya bu eğitimi iyi geçiren kursiyerlerimle arada sohbet ediyorum. Farklı hikayeler bulur muyuz? Farklı hikayeler başka insanlara faydalı olur mu diye. Mutlaka siz de buna benzer hikayeleri görüp de bizi tercih etmişsinizdir. Bu eğitim platformunu tercih etmişsinizdir. Ben ilk etapta bir sizi tanımak istiyorum. Veya bu videoyu izleyecekler bir tanısın istiyorum. Rasim Bey kimdir?
Evet. Rasim Karavana ismim. İşte 58 yaşındayım. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Herkesin gibi artık bıkkınlık geldi. Yeni bir arayış içerisine girdik. O ara sizi tanıdık. Devam ediyoruz. Çok şükür şu ana kadar da bir şikayetimiz yok. Memnunuz.
Peki Rasim Bey, bundan önce ilk ne zaman bir yatırım deneyiminiz oldu? Forex'tir, viop, kripto paradır.
Ama benim sırf FX, viop, borsa kısmı vardı birazcık çok eskilerden. Genelde FX 10 seneye yakındır benim bu FX şeyim. Ama işte bilgisiz, deneyimsiz, tecrübesiz mi diyeyim? Tecrübe vardı ama yeteri kadar herhalde bilgimiz yoktu. Olayın perde arkasını görememiştik.
Hı.
10 sene boyunca zarar ettik. İşte şimdi yeni başlamaya başladık kar etmeye.
Peki bu 10 senede hani şimdi 10 sene önce bir deneyiminiz, 10 senedir bir deneyiminiz var. Sanırım istediğiniz sonuçları tam olarak alamadınız. Kazanç yönünden bahsediyorum.
Tabii tabii kesinlikle evet.
Sonuçta tatmin olsaydı bu kazanç belki de farklı noktalarda olacaktınız. Farklı şeyler olacaktı. Bu 10 senelik Forex deneyiminizde bu sizin en büyük deneyiminiz ne oldu? Yani o hani o pik noktası ne oldu? Bu 10 senelik bir insana ne söyleyebilirsiniz? Veya ilk defa başlayacak, bugün başlayacak bir kişiye ne söyleyebilirsiniz? Bu 10 senelik yatırım tecrübenizden kayıplı olmuş, kısmen kazançlı olmuş ama sanırım istediğiniz bir sonuç alamadınız. Bu 10 senelik tecrübede ne öneriyorsunuz bana veya ilk defa bu FX piyasalarına girecek bir insana?
Hocam bu FX'in bir perde arkası var. Bu perde arkasını bilmeden öyle ay çok yükseldi satayım, ay çok düştü alayım, eğitimsiz, bilgisiz, yani tecrübesiz bu işlere giren girmesin derim. Bu gerçekler sofrası. Öyle deneyimsiz, silahsız girildiği zaman sonuç belli. Ben çok yaşadım bunu. Yani çok büyük paralar da kazandım. Kazanmadım değil ama ben şimdi geriye dönüp düşünüyorum. Ben hep düşeş atmışım.
Yani üst üste 3-4 sefer düşeş gelmiş. Ben öyle para kazanmışım. Ama sonunda bu piyasa öyle bir şey ki verdiği şekilde senden geri alıyor. Eğer sen bu işin özünü bilmiyorsan, nasıl yapılacağını bilmiyorsan, sistemini bilmiyorsan başarılı olman mümkün değil.
Peki 10 sene önce dönmüş olsaydınız, bu eğitim platform, bu eğitim almış, bu eğitimi almış olsaydınız ve bu 10 senede ne değişirdi sizce?
Çok şey değişirdi ya. Çok şey değişirdi. Yani ben size açık söyleyeyim, ben bu işte, yani şimdi rakam da vermek istiyorum ama çok para kaybettim ya.
<laughs>
Ama benim kafamda bir şey vardı, bir kıvılcım vardı. Ya ben bu labirentten çıkamıyorum. Bir labirent var. Bu labirentten çıkarsam ben burada başarılı olacağımla ilgili bir kıvılcım vardı. O hiç sönmedi. Yani dönem dönem girdim, dönem dönem çıktım. Hep başarısız oldum ama o kıvılcım hep yaşadı. Dedim ki ya ben burada bir şeyi atlıyorum, bir şeyi bilemiyorum, bir şeyi göremiyorum. Bu görsem bu işi çözeceğim diye bir düşünce vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, ben en son işte bu pandemiden dolayı falan işler falan durunca bir 3000 dolarla ben tekrar başlangıç yaptım.
Hı.
O parayı yine düşeşler gelmeye başladı üst üste 5000 dolar yaptım. Ama sonra tabii o düşeşler bitince o para 500 dolara kadar düştü.
Bazı durumlarda yatırımcı her şeyi kerameti kendinde zanneden, biliyorsunuz o şeyleri. Tabii önemli olan bizde tabii mutlaka kazanmak önemli. Eğitimlerde bunu konuşuyoruz ama bizdeki en önemli husus biz kazancı elde tutmak. Asıl hani önemli olan bu. Şimdi herkes kazanıyor ama kimse elinde tutamıyor. Bizim burada amacımız kazancı elinizde tutmak. Peki bu biraz önce kendinizden bahsettiğiniz o içimdeki heyecan, o hayalini kurduğum ticaret şeyi, yaşamı, FX'in bu nimetlerinden tam olarak faydalanabilmek, biliyorsunuz FX piyasaları deneyim ve bilgi birleşince mükemmel, insanların hayatını değiştirebilecek bir ticaret platformuna dönüşüyor.
Hı.
Bunu siz çok daha iyi bilirsiniz. 10 senelik bir deneyiminiz var. Peki bu süreçte benimle veya Big Trade Boss eğitim platformuna tanışma süreciniz nasıl oldu? Nerede karşınıza çıktık ilk?
O 500 dolar kalınca ben de dedim ki ben yapamıyorum. Ya boş boşuna dedim artık, yani üstelemenin bir anlamı yok. Ben orada pes ettim. Cuma günüydü. Dedim 500 dolar kalmıştı hesapta. Pazartesi çekeyim bitsin bu muhabbet dedim artık. Yani bu olmuyor. Yani ben yapamayacağım. O ara kısmet ben sizin videonuza rastladım internette. İşte ilgimi çekti. Ondan sonra abone oldum kanala. Bütün videoları seyrettim. Ama tabii biliyorsunuz yani bu piyasa biraz kurtlar sofrası. Herkese hemen güvenilmiyor. Ama sizin orada bir lafınız vardı işte ben işte şu 5000 tane mi ne başarılı trader yetiştireceğim diye. Dedim ki ya bu adam madem bu işte para kazanıyor, bir maddi olarak bir tatmini var, manevi tatmin arıyor dedim.
Hı hı.
Ben de işte hem sizin okulunuza hem kendime bir şans vereyim dedim. Pazartesi miydi, salı mıydı biraz daha düşündüm. Ya dedim zaten ben bu parayı çoktan kaybettim. Şimdi 500 dolar daha gitsin. <laughs>
Peki ilk ne girdiniz eğitim platformuna? Sizi şaşırtan bir şey oldu mesela. Ya tamam güzel, hani bu adam anlattı, şey yaptı. Ben hani şunu beklemiyordum veya şöyle bir şey beklemiyordum veya böyle bir ortam beklemiyordum. Beklemediğiniz veya beklediğiniz bir şey oldu mu bu girdiğinizde veya bu eğitim platformu içerisinde?
Vallahi hocam şöyle, ben ilk girdiğimde biraz hızlı girdim. O videolarınızı çok hızlı seyrettim. İlk başta bir kafam karıştı. Yani bilgiler var ama nereye oturtacağımı şaşırdım onları. Ben onu da şeyde çözdüm, canlı eğitimlerde çözdüm. Yani eğer böyle bir niyet olan arkadaşlar varsa muhakkak canlı eğitimli olan dersi seçsinler. Çünkü bu türlünün öteki türlünün çok bir faydası olmayacak.
Mentor ve ölçü, evet.
Bu eğitimin iceberg'in görünmeyen tarafı canlı eğitimler.
Evet.
Ben orada çözdüm. Şimdi tabii beklemediğim şuydu. Ben aslında bu kadar sizin üsteleyeceğinizi, bu kadar öğrencilerin üzerinde duracağınızı ben çok tahmin etmedim işin gerçeği. Videoları seyret, işte 3-5 bir şeyler yapacak, ondan sonra çekeceğim, gideceğim gibi düşünüyordum ama o bir baktım ki burası bir okul.
Evet.
Sınavı var, ödevi var, dersi var, üstelemesi var, fırçası var, her bir şey var. <laughs>
Bazen tabii ben de şeyimi açıyorum ama ben şurada olay, ben şunu istiyorum. Bakın gerçekten biliyorsunuz yüzlerce kişi var.
Evet.
Sınıflarda o belli yeniler var, eskiler var. Ben bir kişi hocam olmuyor dediği zaman ben çok üzülüyorum.
Evet, evet.
Çünkü hani olmaması için hiçbir neden yok. Yani çünkü kullandığımız metotlar her yerde olan metotlar ama benim anlatım şeklim kursiyerlerin söylemiyle söylüyorum. Basit ve herkesin anlayabileceği şekilde anlattığım için, onu çabaladığım için herkes anlayabiliyor. Ama bazılarının bu tam olarak istedikleri sonuca ulaşması zaman alıyor. Ben de bunu şöyle söyledim. Bu videoyu izleyecekler de diyorsun. Ortalama 2 ile 3 ay arasında ben bu işi yapmak istiyorum ve bununla emek harcayacağım diyen herkes başarılı oluyor. Bunu siz de görmüşsünüzdür.
Kesinlikle evet.
Peki analiz ortamındaki bu bizim gruplar, Discord gruplarımız var, Telegram gruplarımız var. Burada iyi ilişkiler kurma şansınız oldu mu veya kendinizi bir yere ait hissedebiliyor musunuz?
Ben
Bu çok önemli bir şey biliyorsunuz.
kesinlikle. Yani bu dersin dışında çok güzel dostluklarımız oldu. Kardeşlerimiz oldu, abilerimiz oldu, bacılarımız oldu. Onlarla çok güzel muhabbetlerimiz oldu. Birbirlerimize uyarılarımız oldu. Yani bir de şöyle bir şey var. Sinyal grubu, sinyal grubu diyorlar. Ben inanır mısınız bu sizin analizle şeyde acayip sinyal alıyorum. Bir bakıyorum benim görmediğimi görmüş bir arkadaş. Aa hakikaten diyorum ya buradan iş çıkar. Patır kütür giriyoruz, hop oradan da bir kere diyoruz. Yani bu şekilde uyanıklıklar da yapabiliyoruz kursun içerisinde.
Hı hı.
Ya ben memnunum.
Ben memnunum.
Memnun. Peki hani total olarak insanların hani rakamsal değil gene söylüyorum. Ne değiştirdi desem, ne bu eğitimini sürdürünce mesela sizi yüzde kaç değiştirdi veya bakiyenizi yüzde kaç değiştirdi desem bir yüzdelik verme şansınız olabilir mi? Var mı böyle bir verinizi kafanızda planladınız mı?
Tabii, 500, ilk bir ay ben yine elim çok korkmuştu. Ben işlem almadım. Yani demoda da almadım. Ama işte otursun dedim o bilgiler. Dedim ya çok bilgi yükledim birdenbire.
Hı?
O otursun bilgiler işte o bir kafam karıştı ilk önce işin gerçeği. Yani bildiklerimi hep yapmış.
Normal.
Şimdi yanlışı düzeltmek çok daha
Ne demişti? Anlamadım orayı. O en son iki cümle öncenizi anlamadım.
nasıl?
Ses yayın gitti de.
Yanlışı düzeltmek çok zor diyorum. Yani bir şeyi buradan başlayıp da öğrenmek çok daha iyi.
Evet.
Daha çok daha. Benim bir sürü yanlışım varmış. İşte onları düzelttik. Orada bir kafa karışıklığı oldu. İlk bir ay hiç işlem almadım. Ondan sonra işte o 500 dolarla ufak ufak başladım. Şu anda işte 1800 dolar falan oldu.
Mükemmel.
Evet, 1800 dolar.
Yani bu ben zaten hani biliyordum sizin gayet iyi net gittiğinizi. Ben Semih'le de görüşüyorum genelde kursiyerlerin durumlarını.
Evet,
İyi olduğunuzu biliyordum ama bu kadar iyi olduğunuzu tahmin etmemiştim açık olmak gerekirse.
sağ olun.
Ben şunu istiyorum Rasim Bey sizden. Bugün tarih 09.08.2021.
Hı hı.
Bir sene sonra tekrar bir video çekelim sizde. Bakalım bir sene sonra Rasim Bey ne yapmış? Bu ben çok memnunum sizi tanıdığıma. Sizin gibi bir abi tanıdığıma çok memnunum.
Hocam,
Umarım ben de gereken desteği ve rehberliği olabiliyorumdur eğitim platformu içerisinde.
sağ olun.
Ben sizin daha fazla zamanınızı çalmayacağım. Sadece bir cümle isteyeceğim.
Tamam.
Bugün bir elinizde mikrofon var. Yatırımcı olmak isteyenlere diyeceğiniz bir cümle nedir yani mesela? Hem yaş olarak deneyiminiz fazla hem de
Bu iş eğitimsiz olmuyor hocam. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Benim dönüm noktam neresi biliyor musunuz bu işte? Hani dersleri, mersleri, bilmem ne, her şeyi bir tarafa bırakın. Bu canlı derslerde satır araları çok önemli. Satır aralarında bir gün siz dediniz ki şuna karar vereceksiniz. Kumarbaz mısınız, yatırımcı mısınız? Ben döndüm geriye baktım, ben meğersem pis bir kumarbazmışım. Ben hep ondan kaybediyormuşum. Yatırımcı kafasını edinebilmek kolay değil. Onun için de arkanda, yanında bir grup olması lazım. Yani yatırımcı kafası oluşmuş, onlardan kopyalayabileceği bir düşünce sistemi olması lazım. Eğer bunu oluşturabilecek kapasitedelerse eğitimsiz, bravo, teşekkür, yani tebrik ederim onları ama mümkün değil böyle bir şey. Bu işin illaki bir eğitim olması lazım.
evet.
Hani eğitimde de yetmiyor, gayret lazım. Yani bu ders çalışmak lazım, gayret etmek lazım, çaba göstermek lazım.
Emek. Evet.
Yani
Olmaması için bir neden var mı Rasim Bey? Bunun olmaması için bir neden var mı? Yani iyi bir eğitim aldıktan sonra olmaması için bir neden var mı? Gayret.
neden yok? Burada sırf şey olacak. Yani şurada sırf yatırım, yani düşünen arkadaşlara şunu söylüyorum. Birincisi hatalarından ders alacaklar. İkincisi psikolojilerine çok hakim olacaklar. Hırs, korku, acelecilik ve sabır gibi insani hasletlerine hakim olacaklar. Bir de sizin öğrettiklerinizi bu kursta, bu kurs demiyorum aslında, kurs demek yanlış buna. Onu da ben karşıyım. Burası bir okul.
Hı hı.
Yani bu okulun sistemine uydukları zaman yani kaybetmezler. Kazanmasalar bile kaybetmezler.
Ama biz yardımcı oluruz gene kazanmaları için. Zamanı geldiği zaman. Evet, ben güzel bir yayın oldu benim için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Güzel bir video oldu. Teşekkür ediyorum davetimi tekrar kabul ettiğiniz için. Kazancımız bol olsun diyorum ama en önemlisi daim olsun. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.